Arkadaşlar oyuna başladık. Bizim piklerimiz göründüğü gibi. Karşınınkileri de göründüğü gibi. O fiziksel ürünle girmiş. Değişik bir oyun olacak. Yani sonuçta Epic Ligi'ne düşürüyor. Mistik Zafer olsan da. Epic'ten başlıyorsun. Efsane bitiriyorlar. Epic'ten başlıyor. Yani çok da bir şey değişmiyor.
Welcome to Mobile Legends!
Karman çorman bir eşleştirme oluyor bir anda.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
<clears throat> Maviden başlar. Maviye gidelim.
Smash them! All troops deployed!
Ya da en kötü şey yapabilirdim. ADC'nin yanına gider. ADC'yi geldiğinde onu düşürebilirdim. Olmadı. Çok hasar yemeyek de. Bizim Hanzo büyük bir ihtimalle oynamak istemiyor.
Launch attack!
Akdeniz'e hiç uğraşmayacağım. Boş boşuna can kaybım olmasın. <clears throat> ADC'yi düşürürsem daha tatlı olabilir benim için.
Enemy missing.
Kes bunu. Çok iyiydi. Bunu da kes. O, taşlaştır falan atıyor. Deliye bak. Hadi. Ah be, daha gelmedi. Süresi gelmedi. Çok uzun kaldı. Vur vur vur. Ne kadar vurursan kârdır. Çok iyi hasar.
Launch attack!
<clears throat> Nana iyi gördü orayı. Bu arada Ramazan bayramınız kutlu olsun tekrardan.
An enemy has been slain.
Hook'u bozduydum. Hook atmak istememiştim. <clears throat> Louis geldi.
Initiate retreat!
Bak işte gördünüz mü? Feed'im falan filan carçurt diyordu. Bunlar oynuyor ya. Boş işler onlar. Herkes oynar. Burada değilmiş. Oo, ne ara oraya geçtin lan? Vurun. Nasıl ya? Neyse, çeksek de zaten bir şey değişmez. Çünkü ADC base'e gitmiş. Gel Nana. Nana gel gel.
An enemy has been slain.
Çok iyi. <clears throat> Nana'ya bir kill aldırdık.
Oğlum ay bozdu ya yengeç beni. Yengeç cidden ayarımı bozdu. Ayarımı bozma, bozma. Ultisi geldi FR'nin. Şu bir ultisini atamadan çıksın.
Slain. Killing spree.
Niye bize anlatıyorsun? Oyna işte oyununu. Herkesin var. 2K maçı. Biz sanki bizim yok mu diyoruz? Bizim de var. Deli.
Request backup.
Lan. Bana ulti atmak istedi. <gasps> Lan bizim adamı yediler. Tam kulenin altında birini yakaladım. Ölmedi. Ben nasıl bozuldum ya?
Team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Hanzo orada olsaydı bu arada çok güzel düşürürdü adamı. Eminim. Bayağı iyi alırdı killleri. 3 tane kill vardı. Güzel. Patlama hasarını koyduk. Şu da gitsin. Gel şu kulenin altını alalım. Zaten alamayacağız. Nasıl ya? Kanca tutmadı. Hepsi kancanın problemi. Aha, MS girdi. Ama önemli değil.
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Büyücüler çok bir şey yapacak değil ya.
Okay.
O yüzden hasarda devam edelim.
Enemy missing.
Ulti atacak o. Yok yok yok, çık çık.
Initiate retreat. Okay. Enemy missing.
Nathan'a kötü oldu. Herkes bizde. Çünkü.
Lane'likten çıktı sanki, böyle TF atıyoruz lane'de. Ama tekler ya Saber her türlü adamı. Oğlum yeter daha. Kes şunu. Neyi tuttum? Farmı tuttum. <coughs> Base'e gidelim artık ya. Çünkü 4 vs atıp duruyoruz yarım saattir. Çok hasar yiyorum. ADC ile oynama nedenim ADC'nin oyun bildiğini düşünmüş olmam. Zaten Hanzo bizi korumayacak etmeyecek. <laughs> ADC vurursa vuracak. Çık çık maça çık. Olmadı. Vuramazsın ki ona hasar. <clears throat> İyi ultisini aldın en azından. Artısından bakarsan. Maşa'ya gidiyorlar. 11 saniyesi var mavisine. Mavisini almak isteyecek. Kes şunu. Kes. Kes artık, hadi kes. Allah. 10 saniye sonra geliyorlar. Kanka sen de ne vuruyorsun öyle? Vay be, adam ona bile ulti atmak istemedi. Bana ulti atmak istedi. Nathan yoktu bu fight'ta da. Canlar çok az ya. Öldüm. Çık çık çık. Öldü ADC %90 ihtimal. Hayret, o ultiyi yemediyse ölmedi. <coughs> Melisa'ya. Melisa devam edecek mi? Kes şunu. Güzel. Devam etmesi hataydı bu arada. Devam edilmez.
Nereye doğru gidiyor? Buraya doğru gidiyordur. Oy.
Slain an enemy.
Nasıldım ama?
Good game.
Güzeldim. Hanzo geliyormuştu, onu hiç görmedim ama ben zaten kill almaya odaklandıydım orada. Çık Nana çık lan, seni çıkartmak için adamı çekiyorum. Vurdum vurdum, bayağı hasar vurdum, devam et. Ay. Nana'nın pasifi var.
An ally has slain.
Oy, adamı giderken çektim. De oğlum, bizimkiler de paket oldu. ADC'miz yok gene.
Enemy double kill.
Gene ADC'siz bir oyun iş döndürdük. Kanka öldürün artık şunu. Allah Allah, adama bak sen, mutant çar. Nasıl kovalıyor, nasıl kovalıyor.
Slain. Good game.
Adam beni düşürse yani diyecek kazandım tamam ben ya falan diyecek. Nathan çok kastı ya. Nathan artık Nathan 1v5 bile atacak düzeyde bence şu an. Kimse bana gelmiyor. O yüzden oynamayacağım. Senle biz bunu kesebilir miyiz? Kestik. Lord'a bile vurdurduk. Dedik Lord bile öldürdü adamı. Oo, nasıl ya? O kancanın o kadar emindim ki tutmasına. Çok fazla Satoru atmışım.
Ally has been slain.
Atmışım. Geliyorum kanka, bekle, yoldayım. Du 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 du. Kes şunu. Vursan çok hasar vurursun. Al şunu vur arada bir de. Neyse vurmayacağım, tamam. Vurmayacakmış. Nathan ölmüş. Mide bir iki tane vursalar güzel olur da.
Initiate retreat.
Şöyle base'e giderken tutup bir çeksem, o da base'e gelse çok iyi olmaz mı? Eskiden öyle bu arada bug vardı. Bu ama sezon 3 falan yani. Sezon 4 ne bileyim, o kadar eskide. ADC'yi düşürdük.
Gel şurada mavi var. Al bu maviyi. <clears throat> Gelecek Saber. Kes bunu da. Kanka nasıl kaçırıyorsun? <clears throat> Nasıl kaçırabiliyorsun ya? Gerçekten çok basit bir şey. Burada sesim iyice kurdu kaldı. Kusura bakmayın onun için. <clears throat> Gördüm gördüm gördüm. Al bunu. Eyvahlar olsun.
Has been slain. Launch attack. Understood. Let's get the Lord!
Ya kanka nasıl buraya geçebiliyorsun ya? <laughs> Of, nasıl tutabiliyorum farm yani?
Okay.
Dakika 12 Lord'unu da aldık. Çok önemli bu arada dakika 12 Lord'u artık. Bayağı önemli.
Our turret has been destroyed.
Kanka kesersin değil mi Melisa'yı? Ultisi yok, alırsın onu. Devam et. Helal.
Has been slain.
ADC'yi düşürmüş olmamız çok iyi bir durum.
Has been slain.
Çok değişik bir şey yaptım ama. Hadi lan. Kimse beni görmedi ki.
Our turret has been destroyed. Team destroyed a turret.
Kaymadı. Oğlum niye? Neyse. Ben bitirmeye çalışacağım. Hadi. Lan, kuleye vuracaksın Lord. Kuleye kuleye. Kuleye vuracaksın kuleye kuleye. Adamı öldürttürdün mü? Öldürt demedim ya. Bir de o kadar vurdum. Şansıma tüküreyim. İkidir adamlar milim canla kaçırıyorum ya. Bir tane 7 denizin kılıcı almış olsaydım eminim bu arada killleri almıştım. Bizimkiler de çok şey oynuyor ya. Kimse benimle oynamıyor. Yani bana güvenmiyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bir de o kadar şey attık. Turkey No falan attık adamlara. Güvenmiyorlar demek ki. Bu kancayı tutması lazım <laughs> Tarkan. Hakikaten tutması lazımdı onu da. Nasıl tutamadın? Neyse çık çık çık. Failledik 79 saniye. Lord'u bekleyelim. Zaten bir şey yapamayız. Görüşümü aldılar. Görüşüm gitti.
Almayacak o ya, korktu.
Launch attack!
Abi birini tut artık. Kanca. Ben rushlamayacaktım. Biliyorum. Hızlıca item geldi. İtemi tıklayabilirdim. Adama doğru rushlamayabilirdim. Ulti açacağını biliyordum. Kanca atabilirdim. Biliyorum. Sakın demeyin. Niye yapmadım ben de bilmiyorum ya. Çok şey böyle ya. Ha. Enerjisiz olunca da böyle oluyor demek ki yani. Yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Böyle bir oyun döndü. İdare eder yani. Ne kadar kötü ne kadar iyi. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.